Arkadaşlar, ben çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bugün incir bahçesindeyiz. Yılların incir ustası annem.
Biz bunlara diktik, çapaladık, sürdük. Meyvasını veriyor, içini sürüyoruz, topluyoruz, satıyoruz, top asıyoruz. Emeği çok. Emeği çok. Hayırlı günler.
Dur.
Allah'ım.
Evet arkadaşlar, annem yılların ustası, yılların incir toplayıcısı, bakıcısı. İncirlerimiz artık sezon bitiyor arkadaşlar. Yavaş yavaş şöyle dallardan da bakabilirsiniz. Yavaş yavaş sezonun sonuna doğru geliyoruz. Tek tük artık başak kalıyor. Şöyle ufaklar kalıyor. Onlar fırda oluyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim yemişlerimizi. Silktik. Eşim de bir yandan silkiyor. Çocuklarım şöyle topluyoruz arkadaşlar. Bunları inşallah bugün seçeceğiz. Güneş de tam şöyle göstereyim arkadaşlar. Böyle süzeceğiz. Ballı ballı seçeceğiz. İçinden iyisini, ortasını, süzmesini seçeceğiz arkadaşlar. İnşallah satışa sunacağız. Şöyle videonun devamı gelecek arkadaşlar. Ve şimdi bu kadar. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun efendim. Hoşça kalın.